Oğlum ne güzel oldu lan koyun sesleri, me'ler, at sesleri, köpek havlamaları.
Çiftlik güzel oldu ya.
Vallahi. Ya sen şu yolları da yaptın ya, çok harika oldu ya. Vallahi şu hoşuma gitti peyzaj.
Daha yeni başladık ya.
Yeni başladı tabii. Yoruldum ama ya. Terledim böyle, yoruldum. Bir köy evden yukarıdan bakayım. Rocky gibi böyle iki ellerimi bir yana çevirip. Vallahi güzel oldu. Şu şeyin arkasına çıkılıyor mu? Köpek de benimle beraber gelmiş. O zaman oraya gittik. Başka bu tarafa gideceğiz bir de. Ama o taraf deniz, hep deniz. Bu tarafta bir şey yok.
Yok yok, onu kırma abi ya. Şey yapacağım.
Vay be.
Ha sen mi yaptın?
Ha, ben yaptım.
<laughs> Ben de dedim yanlışlıkla mı
Güzel oldu vallahi. Tarlamız var bak burada. Yetişiyor bir şeyler. Tohumlar boşa gitmez. Tohumları ekeyim bari. İki tane ama olsun. Dırıt, dırıt, dırıt. Tamam. Tohum toplayabiliriz ama artık hava kararıyor. Yavaş yavaş eve gidelim artık. Ezan okunmadan değil mi? Öyledir yani.
Evet.
Akşam ezan olmadan eve gitmek lazım. Çok güzel oldu ya maşallah. İnşallah köyümüz baskın yemez. Ama köylere yakın yaptık ya. Belki yardıma gelirler.
Sanmıyorum abi. Onlar topuk gelir.
Aa, yatak çok uzakta diyor. Nasıl uzakta ya? Dibimde.
Yatıyoruz mu?
Evet.
Geliyorum hemen.
Tamam.
Tati Show.
Evet, ne yapıyoruz şimdi? Maden arayıp altın bulmamız lazım.
Abi birazcık taş kasabilir misin? Ben şu...
Taş mı?
He.
Aşağı madene insene, aşağısı dolu sandıkta.
Aa, tamam.
Ben şu karşıya geçiyorum.
Şey,
Bir karşıya bakayım neler var.
şu hayvanların yerini birazcık güzelleştirmeye çalışıyorum da.
Tamam. Sen orayı güzelleştir. Ben bir şu karşı tarafları bir gezeyim. Bir de bu taraflara bakalım.
Bir sürü var.
Burada ne var?
Bayağı taş var. Çok güzel.
Burası çok ağaçlık hocam. Buralara güzel bir otel yapılır. 5 yıldızlı.
Değil mi?
Tabii.
Yakarız ortalığı.
Yakarız. Yani köylülere satarız burada. 5 yıldızlı tatil ister misiniz köylüler?
Onlar da dünden razı tabii. Bizim insanımız gibi.
<laughs> Burası kumlu bir yer. Plaj bak, plaj da hazır yani.
Anam yavru koyundan ne güzel ses çıktı.
<laughs> Ben duyamıyorum sesleri. Köpek benimle mi geliyor? Aferin lan, gel benimle gel. Evet, buralarda bakıyorum. Bir şeyler var mı diye dolaşıyorum. İki tane inek bulduk. Ne haber kızlar?
Hello girls.
<laughs> Harold Cows. Cows, cows. Su aşağı iniyor. Burası bir... Ne var burada acaba? Yüzerek gidelim bakalım. Kömür var.
Tamam. Aşağıda neler var hocam? Suya girdim gözükmüyor. Ana ben buraya indim ama nasıl çıkacağım yukarı acaba? İşte bu çok büyük bir aptallık yaptın Onurcuğum. Hemen geriye git. Eyvah eyvah gençler, ben yanlışlıkla kazmam varmış neyse ki.
Neredesin? Yardıma ihtiyacın var mı?
Dur lan köpek, bırak. Oğlum bıraksana beni. İleri gidemiyorum. Aa sıkıştım buraya. Niye sıkıştım? Aşağı. Aa gidemiyorum lan.
Neredesin?
Denizde şeydeyim. Aa burada çıkış var. Tamam dur. Buradan ben şu kazmaya çıkacağım. Tamam. Çıktım. Sudan kurtulayım. Tamam. Şuraya kazalım hocam. Burada bir şey var mı diye baktım ama. Reis havlama gel. Sen de gel. İşte neredesini bu oyunda tam cevaplayamıyoruz. Keşke böyle info atabilme olsa. Niye yapmamışlar?
Değil mi? Böyle CS'deki Z'ye basacaksın.
Yani mouse'un orta tuşuna basacaksın. Veya dediğin gibi bir şey C'ye basacaksın. Yani bir yapın ya şu oyunu bir geliştirin abi. İnsanı kolaylaştırın. Bir ses geliyor sanki bilgisayar kasasından geliyormuş gibi. Vurr diye Allah atıyorum. Nereden geliyor ses? Oğlum nerede bu gökyüzü lan? Aa buldum. 5. günün şafağında kakao çekirdeklerinin olduğu yerde Gandalf olarak çıktım tekrar ortaya. Karpuzlar var burada. Dolu karpuz var. Sulak bir arazi olduğu için.
Abi orman kısmında çok fazla var karpuz ya.
Evet, kakao çekirdekleri. Yani dolu burası ama hiç böyle ekstra yani böyle değişik bir şey uf falan diyeceğim bir şey görmedim henüz. Yani bir maden. Var aslında madenler ama yani delikler var ama oraya girmek de istemiyorum şu an. Girsem olur aslında ama. Bir dolaşayım şöyle iyice keşfedeyim de. Domuzcuk var. Ne haber? Tabii. Büyücü var mıdır buralarda acaba? O bir açık alan bulduk yine. Shift'le gidelim baba. Hiç böyle bir şey esintisi göremiyorum yani. Hani bir elmastır, zümrüttür şöyle bir esinti göremiyoruz. Sen ne yapıyorsun burada tek başına?
Burada şelale var. Pekala. Gel. Çukubo muydu? Neydi? Çukubik miydi ismi? <laughs> Çobi.
<laughs> Çok iyi.
Çobi gel oğlum. Ya oğlan bilmiyoruz. Belki de kız. Karşıda inekler var ama buraya koşarak atlayabilirim. Denerim.
Gel pisi pisi.
Vallahi atladım. İnek ne haber? İnek daha. Mob doğması için nasıl yapacağız o şey farmı? Yavuz.
Abi böyle kaç katlıydı hatırlamıyorum ama 18 diye hatırlıyorum ben. 18 katlı, 18 kat yükseklikte bir taştan kule gibi bir şey yapacağız.
Pap.
Yukarıya böyle büyük kare gibi bir alan yapacağız. Alt köşelerden de su koyacağız abi. O su yaratık içinde doğdukça o su onları o karenin içine doğru itecek.
Tamam.
18 kattan aşağı düştüklerinde ölecekler.
Ölecekler.
XP'lerini alacağız biz de. Ölmezseler de kılıçla vuracağız.
Peki o moblar orada nasıl doğacaklar?
Abi karanlık olacak içerisi. Komple kapatacağız ortalığı. Kapkaranlık olacak.
Ha, karanlık olunca kendi kendine doğuyorlar değil mi?
Evet abi.
Tamam. İlginçmiş. Valla arı marı bulamadım. Bugün et yaptık anca.
Tanju abi liman yapıyor.
Şu şeye doğru geldim ama. Bir büyük dağ gibi bir şey var. Onun yanına doğru geldim. İnelim mi aşağıya? Ne diyorsun? Çükübik. Çobi. Köpeğin ismi Çükübik kalacak en son.
<laughs> Solu çıktı.
<laughs> Çükübik Fikibok çok komiktir. Bir karikatürden. Erdil Yaşaroğlu'nun. Yok Erdil Yaşaroğlu diyorum ya. Yiğit Özgür'ün karikatüründen. Şimdi deli var bir tane. Mahallenin delisi. Aa, burada balıklar var. Balıkları vallahi şeyle öldürdüm hocam. Kılıçla balık avladım.
Şey var.
Ay, ay pardon. Pardon hocam. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Köpeğe vurduk yanlışlıkla ya. Vallahi Allah. Tamam, kediyi artık yakalayabiliriz hocam. Peki şu dağa çıkayım bakayım. Dağda ne var? Toprak dağa. Dağa değil mi? Dağa. Aa, orada bir altın mı lan o? Sarı bir şey görüyorum ama. Kum mu altın mı acaba? Ay çok parlak. İlgimi çekti. Suya atlarsam dur dur. Çükübik bir dakika dur. <laughs>
Aa, arkanda zombi var abi.
Benim mi?
Yok.
Suda mı?
He, suda Tanju abi.
Gördüm.
Yüzüyor bak. Mavi gözlü iblis.
Vallahi burada bir şey buldum ama altın mı? Vallahi altın buldum gençler.
Ciddi misin?
Of. Altın küp buldum burada.
O harika.
Aldım mı
Of.
Nerede?
acaba?
Şerefsiz.
Aa, alamadım. Nereye gitti?
Abi şey lazım onun için. Demir kazma.
Aa, tamam. Altın kazdım ama. Alamadım ama.
Allah Allah. İşte demir kazmayla kızma kar mı? Konuşamadım. Taş kazmayla kırdıysan gider.
Aa. Ha, taş kazmayla. Tüh be, altın bulmuştu gitti boşuna ya. Demir kazmam da yokmuş ki.
Şeyde chest'e bırakmıştı ya sandığa.
Tüh ya. Aa, burada altın var. Tamam, maden buldum hocam ben. Benim acilen gelmem lazım bu tarafa. Tamam, buldum madeni. Denize inip kazacağım. Demir kazma. Kendim yaparım burada aslında. 2 dakika dur. Bir dakika şuraya alalım. Yatak da burada kalsın. Demir kazma hocam. Ana! Demir kazma yapacağız. Demirim hiçbir şeyim yok ki yanımda. Ben yapamam hiçbir şey. Onun için geliyorum. Tamam, bu kalsın burada. Gel Çükübük yürü. Tamam, buldum hocam. Orayı halledeceğiz. Altın madenini buldum. Suyun altında ama biraz halledeceğiz. Allah, burası zombi kaynıyormuş. Yürü Çükübükçü koş. Run. Tamam hocam, ben yarın altınları almaya gelirim. Ama tüm malzemelerimle gelmeyeyim. Ölürsek değil mi? Sizin sesiniz gelmiyor gençler.
Ben abi 2 dakika mikrofon kapatmıştım da.
Ha tamam, yok.
Ha ben
Acaba düştünüz mü diye düşündüm de. Şu neymiş lan?
yok yok.
Ne baba? Şeker kamışları. Ne yapacağız şeker kamışını hocam? Balığı bulmuşum ben. Köydeki kediyi çalarım. Gelir mi acaba benimle? <clears throat> Köyün kedisi olduğu için gelmeyebilir değil mi?
Gelir.
Gelirse o zaman onu ben bir alayım da bizim köye getireyim. Şu creeper'lardan kurtulalım. Gel. Gel koçum gel. Aa, kediyi gördüm hocam. Kediyi gördüm. Kaçma kediye, gel buraya. Miau.
Hı.
Ankara kedisi bak, gel bakayım. Aa, 7 gelmiyor.
Renkli göz.
Aa, bu gelmiyor. 7 bu gelmiyor. Tek kediyi bulalım.
Yalnız gece oluyor.
Tamam, geliyorum gece olduysa run.
Evet.
Tamam, bu kedi olmadı hocam. Siyah çıktı mı kedi gelmiyor. Oo, biriniz çok güzel bir şey yapmış oraya, çatısı matı. Helal olsun size. Biliyorsunuz bu iş çocuklar. Gidiyorum geliyorum ki hep evimiz değişiyor. Şuraya bak ya. Müthiş müthiş. Yavuz abiler ne yapmış onlara bak. Şimdi ben şu et pişireyim size.
Korunsunlar yağmurdan.
Bir sürü et harcadık hocam.
9 tane burada şey var. Et var. 10 tane, 7 tane daha ben koydum. O 9 tane de ben alayım. Siz benim bıraklarımı yersiniz. Oğlum hepsini de ben alıyorum.
<chuckles>
Hepsini alıyorum. <laughs> Geliyor etleri. Buraya da 10 tane domuz eti bıraktım.
Tanju abi, ya, Tanju abi yatalım mı? Canavarlar doğdu da.
Geliyorum.
Gel buraya. Çükibik. Gel. <laughs> İçeride.
Yatsın içeride hayvan.
Tamam otur buraya. Tamam otur. Hadi bakayım. Ben demir kazma yapın hemen ben gidiyorum.
Or
Altın çıkaracağım size. Ölmezsem, sağ kalırsam.
Ben de şimdi ormana gireceğim. Bir odun kasayım.
Tamam. Tanju var mı demir kazman? Hepsini bıraktık malzemeden orada ya.
Şeyde var. Heh, dur vereyim vereyim al.
Sandıkta içeride.
Neredesin?
Buradayım.
Creeper eyvah.
Arkana düştü.
Creeper evin dibinde.
Tamam uzaklaştır.
Arkana düştü.
Takip ettir onu, uzaklaştır. Nerede o? Gel.
Aldın mı şeyi?
Gel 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 bakalım. Creeper creeper gel bakalım. Öyle de böyle şak şak şak. Gel buraya gel. Buraya gel. Allah. Kim vuruyor lan? Yavuz sen vuruyorsun.
Ben vururum. Yo.
Biri ok atıyor.
Aa o şey. Şey.
Ha seni gel buraya gel. Öyle yok. Öyle yok. Öyle uzaktan vurmak kaçmak yok. Gel örümcekler gelmiş her taraf örümcek. Allah. Oğlum shift'e basıyorum. Tamam örümcekler sıkıntı değil. Demir kazmayı aldım ben. Şu malzemeleri bırakıp gidiyorum.
Aldın mı?
Her şeyini bırakıp gidiyorum. Yayı bırakıyorum. Sandığı bırakıyorum. Her şeyi bırakıyorum. Altın kazmaya gideceğim. Ne varsa alın. Okları, mokları, kömür, mömür hiçbir şey kalmasın bende. Demir kazma nerede hani? Tanju.
Al.
Baltayı da bıraktım. Bunları da bırak. Bunları da bırak.
Baltayı ben alırım ya.
Demir kazma bir bayağı ver ama bana.
Hmm, dur. Dur. Şunu da al.
Demir kazma. Tamam.
Bende başka yok kalmadı.
Tamam ben demir yok mu elimizde? O zaman iki tanesiyle yapabildiğim kadar yapıp geliyorum, tamam mı?
Yani aynen.
Altınları alıp geleceğim sizin için. Yemeği de koyalım bir dakika hocam şuraya.
<chuckles>
3, 9. Evet hadi gidiyorum bakalım. Let's go. Köpeği bıraktım ama köpek kendi başına takılsın. Yeri bulabilirsem tabii ki. Evet altınları alacağım diye tahmin ediyorum. Ana bu ne lan? Suda bir şey var. Aa ahtapotmuş onlar. Korktum birden. Küp küp ya.
Aa burada da aa, abi burada iki tane demir kazma var sandıkta.
Tamam o artık bir dahaki sefere gidiyorum çünkü şeye.
Yedek kalsın.
Şimdi nasıl bir yer biliyor musun? Altın olduğu yer. Böyle bir taş kule gibi bir şey var. Etrafında girdap oluşuyor. Aşağıda altınlar var. Altın şeyler.
Maşallah maşallah.
Ama ya iki tanesini boşa harcadık yani. İki tanesi gitti. Onun için üzüldüm. Neredeydi orası?
Sağlık olsun.
Ha gördüm, gidiyorum.
Mö.
Bakalım yapabilecek miyiz? Of, orası altın kaynıyor ya. Herhalde. Galiba, sanırsam herhalde. Ya su yukarıdan çok güzel net gözüküyor.
Oha,
İçine girince niye bulanık gözüküyor ya?
55 tane demirimiz varmış.
Demir bayağı var.
Evet hocam, önce bir şunu yiyelim. Hayır dur, ye bunu. Tamam. Hazır mıyız? Hazırız. Dal dibi. Altın nerede görmüştüm ben? Ha, orada gördüm. Aa, burada şey, sandık var burada. Zombiler varmış burada hocam, bir dakika. Zombilerin sandığı var burada. Eyvah, saldırıyorlar bana şu an.
Onun içinde güzel şeyler olabilir.
Hiçbir şey yok, boş. Koş, run, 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 run. Poseidonlar varmış burada. Hiç altın da yok. Hepsi gitmiş. Run baba, run, run.
Ne?
Poseidon mızrağı olan zombiler var burada. Onları tek başıma da yenemem. Peşimden geliyor zaten terbiyesiz tavuk. Olmadı. O yan geldi hocam, o görev boş. Şu sarı şey ne ya? Altın bulmuştuk ne güzel ya. Geliyor mu hala lan? Suyun altında çok şey var da. Zombilerin krallığında. Olmadı. O altın işi boşa gitti ya. İki tanesi ne güzel altınımız olacaktı. O boşa gitti. Ha, lamamış takip eden beni ya. Ve yavrusuyla beraber biri geliyor diyorum arkamdan, ne oluyor falan. Oo, burada bir maden değilmiş ama boşmuş. Hocam altın nerede bulabiliriz acaba? Oo, burada atlar var. Vahşi. Red Dead Redemption 2 gibi burası oğlum. Bir sürü at var.
Murat.
Aslında bir eğerimiz olsa var ya çok güzel olacak ha.
Ya bu haydutlarda olmadı. Şu su altında bir krallık var ama nerede o krallıklar?
Ama sonra da full elma bulmamız gerekecek atları beslemeye.
Ha, öyle mi oluyor?
Öyle biliyorum ben atlara elma
Elma dikemiyor muyuz? Elma, ağaç mağaç.
ağaç dikeriz de abi yani o elmayı çıkarmak şeyle çıkartabiliriz belki bu koyunları yününü aldığımız alet var ya makas.
He, onunla olabilir, doğru.
Onunla şans daha yüksek oluyor ya.
Gençler altın şeyimiz, rüyamız yan geldi. Orada çünkü şeyler var. Su zombileri var. Onları avlayarak. Sandıklarında bir şey yoktu bu arada. Baktım boştu sandıkları. Beni görünce saklamış olabilirler tabii.
Öyle bir şey var mı mekanik ya?
Yok ya. Şey mekaniği var ama. Hani köylülerle eğer kavga edersen falan vurursan köylülere sana pahalıdan satıyorlar ya eşyaları.
Aa, onu bilmiyordum bak.
Vallahi öyle yaptılar. Kendi aralarında dedikodu yapıyorlar. Konuşuyorlar yani. Bu herif bize vuruyor. Mesela normalde 3 elmasa verirken sana artık 5 elmasa falan veriyor. 7 elmasa veriyor.
Hain kostoklar. Biz onları o kadar koruyalım.
<laughs>
Yanlışlıkla bir tane vuruşa cezalandırsınlar öyle mi?
Vallahi aynen öyle. Burada bir şey var mı hocam? Vallahi geziyorum ama gençler altın işi hayalimiz suya düştü de.
Ay baltam kırıldı ya. Eve gideyim de.
Şu tarafa bakalım bakalım. Yo, o tarafa baktık zaten değil mi? Evet, oraya baktık. Orası zaten gittiğimiz yerde. Biraz önce savaştığımız yerde orası.
Papağan evcilleştiremiyoruz mu ya?
Papağan evcilleştiremiyoruz.
Evcilleşiyor.
Şurası kule mi acaba? İçeri delik mağara gibi sanki. Oraya bir gitsem mi ya? Bir saniye bakayım.
Ne?
Şu kumun içine bir gideyim bakayım.
Ne?
Kayığı alsaydım keşke ama neyse.
Abi senin köpek şey yapıyor.
Köpeği oturttuk ya.
Ses çıkartıyor. Ağlıyor.
Sahibini özledi. Yavrum.
Başka balta bir sürü vardı ya. Bir sürü balta koymuştum ben. Allah Allah. Neyse. 4-5 tane yapayım.
Nasıl boş hocam, bir şey yok. Devam. Oraya doğru gidiyor ama orada sanki bir de bunun dönüşü var. Havada kararıyor sanki. Ben geri döneyim ya. Bu kadar yolu çekemem bir daha. Işınlanabiliyorum değil mi ben nasılsa ya?
Evet.
Evet, ışınlanma olduğu için gideyim ben. Sıkıntı yok.
TP atarsın.
TP. İlk önce biz önce ışınlanacağım kişiyi yazacağım. Sonra kendimi yazacağım değil mi?
Yok, tam tersi.
Önce kendi ismimi yazacağım. Sonra ışınlanacağım kişiyi yazacağım.
Evet.
İkincisi her zaman ışınlanacağın kişi oluyor.
Tamam, ışınlanacağım kişi oluyor. Pekala. Buralara geldim ama hiçbir... Sanki burada mağara varmış gibi gördüm ama uzak. Aha, altın buldum bu sefer, dur. Denizde altın buldum hocam, onu alayım hemen. Bu sefer elim boş dönmeyeyim ne olur. Bir altın bir altındır.
<laughs>
Yani altına benziyor ama üstü mü kum yoksa? Aa yok, üstü kummuş ya. Altın değilmiş ya, Allah kahretsin.
Aa, bebek domuz.
İyiymiş.
Ben şöyle ufak şeylere çok bayılıyorum ya.
Burası balık kaynıyor ya. Kaplumbağalar. Virane dağlar.
Kaplumbağa.
Dağlar, dağlar. Virane dağlar.
Ve Mustafa Sandal girer.
Zombiler var. Bebek zombiler bile. Her şey var. Bir sürü zombi var burada.
Her şeyin küçüğü güzel.
Niye suyun altında zombi oluyor ki hocam? Bu ne? Yani suyun altında zombi mi olur ya?
Belki onlar sadece suda yaşayanlardır.
Suda yaşayanlar. Güzel şey olur ha. Film ismi Yavuz. Hollywood'a sat hemen bunu.
Abi <chuckles> Su Dünyası diye bir film var, biliyor musun?
Suda yaşayanlar.
Hiç izledin mi?
Evet biliyorum.
Çok güzeldir.
Gençler Nilüfer lazım mı? İşe yarıyor mu Nilüfer?
Ne? Yani
Belediyesi mi?
Nilüfer var ya şey.
şarkıcı.
Nilüfer Belediyesi.
Şarkıcı değil, şarkıcı değil. Nilüfer Belediyesi değil lan. Nilüfer bitki var ya bu suyun üstünde duran. Onlar işe yarıyor mu acaba?
Ya onlar lazım değil ya.
Sadece şey değil mi öyle dekoratif.
Evet, süs için.
Bir şey mi patladı?
Yo.
Bir şey mi patladı bilmiyorum. Bir şey patladı.
Az önce patlama sesi bir şey duydum.
Bir şey patladı.
Az önce gerçekten patlama sesi gibi bir şey duydum.
Neyle hava alabiliyor? Kaplumbağanın şeyle sanki hava alabiliyorduk diye hatırlıyorum. Kaplumbağa kabuğuyla denizin içinde daha çok gidebiliyorsun falan diye.
Vallahi abi yeni sürümleri gerçekten bilmediğim için ben 1.2.5'te kaldım en son.
Aa bir yaratık gördüm. Bu ne lan? Kurbağa. <laughs> Oğlum burada havada giden şeyler var. Adalar var burada havada duran.
Havada durdum, şahitlerim var.
Şu Sabri.
Vallahi havada duran adalar var. İlginç. Lav var. Lav tepeden akıyor. Karanlık oluyor mu artık?
Evet.
Evet abi.
Önce kendi ismimi yazıyordum.
Önce kendi ismin.
İskelet. Ha, TP yazıyorum değil mi önce?
Evet.
TP gözlüklü iskelet. Sonra yok, gözlüklü iskelet TP miydi yoksa?
Önce TP gözlüklü iskelet boşluk kim yazacaksın?
Boşluk Tanju. Hop. Geldim mi? Geldim. Oh. Bu güzel ya. Işınlanma olduktan sonra sıkıntı yok. Hocam evi büyütmüşsünüz.
Çatıyı biraz düzelteyim dedim.
Peki çok yoruldum. Ben gidip yatacağım, dinleneceğim. <laughs> Oo yollar çok güzel oluyor ya. Keyifli değil mi? Şunu yapıyorsun falan böyle.
Çok çatıyı bir komple bir elden geçirmek lazım ya çok.
Evet, onu şey yaptık ya, o artık o gün hızlı bir şey oldu.
Evet. Hatta buradan şey yaparız. Artık burayı depo olarak kullanıp ya da evet yeni güzel böyle
Yeni ev yaparız değil mi? Ya buraya şey yaparız.
Şurayı
herkese bir oda.
Çiftlik evimiz olur. Taşınırız yani. Nedir yani?
Evet. Şu karşı var ya şu karşı köprünün karşısı.
şuradan
Hı.
Oraya güzel bir ev yaparız.
Tamam, o villa oldu değil mi? Güzel. Hadi gece oldu.
Evet. Haydi.
Yatalım.
Bir otel yapalım.
Sonra mola. Ben yayını da kapatayım bu arada. Artık biz kendimiz devam edelim.
Abi büyük ihtimalle ben kaçarım çünkü yarın sabah iş var. Gene erken kalkacağım.
Tamam. Tamam. Şimdi ben yayına sesleneyim de yayını kapatayım. Ondan sonra biz anca devam ederiz.
Tamam.
Hem mola 5 dakika. Evet. Değerli dostlar. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Görüşürüz. Yani oyuna daldık. Sizle pek ilgilenemiyorum. Tüm konsantrasyonum oyunda olduğu için olmuyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bugün gelen, izleyen, takip eden herkese teşekkür ederim. Bir dahaki yayınımız pazartesi günü. Pazartesi, çarşamba Rainbow oynayacağız büyük ihtimalle. Belki yine Yavuz'la Sons of the Forest yapabiliriz. Şimdilik iyi geceler. Görüşürüz.